Herkese merhaba, ben Semih. Düşünsenize, paranoyak olan ebeveynleriniz size bir sığınakta yaşamak isteyip istemediğinizi soruyor. Ne cevap verirdiniz? Az sonra bu konuyla alakalı sizlere dehşet verici bir olayı anlatacağım. Bunun gibi ve daha farklı içeriklerin gelmesini isterseniz ve bana destek olmak isterseniz YouTube kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz fazlasıyla yeterli. Aynı zamanda benim diğer podcastlerime ve farklı bir kanalda yayınlamış olduğumuz komedi kategorisindeki Aynen Podcast'te açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Aynen Podcast adı altında bir Discord sunucumuz var. İsterseniz siz de açıklamadaki linklerden katılabilirsiniz. Hadi şimdi hep birlikte şu dehşet verici olaya bir göz atalım. Babam iki bin yirmi yılı başında kendini sığınağa kapattı. Dünyanın sonunun geldiğini söyledi ve biz ona inanmayınca bize uyanmamızı söyledi. O gün yağmur yağıyordu. Kız kardeşim babamın fikrini değiştirmeye çalışırken camlara çarpan suya odaklandığımı hatırlıyorum. Hiçbir faydası olmadığını biliyordum. Belki Donald Trump dışında kimseyi dinleyemeyecek kadar inatçıydı. D S Ö az önce Covid on dokuzun dünyayı bir pandemiye sürüklediğini açıklamıştı. Babam ona katılmamızı istedi ve biz ona hayır dediğimizde beynimizin yıkanmış olduğunu söyledi. Ben doğmadan önce arsayı satın almıştı. Sadece beraberinde gelen harap olmuş askeri tesis yüzünden. Sanırım altmışlarda bir ara terk edilmişti. Kız kardeşim en baştan beri oradaydı. Hatta babamın takıntısı annemi uzaklaştırmadan önce bile. O zamanlar nasıl biri olduğunu hayal etmek benim için zor. Annem onun bir beyefendi olduğunu söylüyor. Ama genç yaşta evlendiler. Ve o yıllarda insanlar çok şey değiştirebilir. Babam da öyle. Çocukluğumdan beri ondan hatırladığım tek şey sığınakta geçirdiğim hafta sonları. Onu sürekli ve sürekli olarak yeniliyor. Ve orada hayatta kalmak için ihtiyacı olduğu her şeyi stokluyor. Onu durduramadık. En iyi baba değildi. Ah, hatta iyi baba bile değildi. Ama yine de onun gittiğini görmek üzücüydü. Medeniyetin çökmek üzere olduğunu düşünmesine rağmen heyecanlıydı. Sanırım yetişkin hayatınızın tamamını hazırlık yaparak geçirdiğinizde sonu böyle oluyor. Onunla iletişimde kalabilmek için eski bir radyo korumak zorunda kaldık. Cep telefonlarına kesinlikle güvenmiyordu. Ondan çok sık haber alamıyorduk. Sadece ayda bir, bazen daha az. En son telsizle bizimle iletişim kurduğunda gizli bir kapı bulduğunu söylemişti. Nereye açıldığını görmek istediğini söyledi. Ve bu tam üç ay önceydi. Onun iyi olduğunu mu düşünüyorsun? Dedi kız kardeşim. Sağlığı pek iyi değildi. Ona söyledim. Sıcak hava dalgasının ortasında onu kontrol etmeye giderken arabada oturduk.
Radyosu bozulmuş olabilir. Ama biz yine de en kötüsünü varsayalım, dedim. Ama ben de endişelendim. O gizli kapıda ve bundan bahsettiğindeki ses tonunda tuhaf bir şeyler vardı. Bana pek uymadı. Ama belki de aklımda oyun oynayan şey sadece sıcaklık ve etrafımızdaki uçsuz bucaksız çöldü. Gerçekten söyleyemedim. Vardığımızda hava karanlıktı. Babamın kamyonu bıraktığı yerdeydi. Soğuk. Kum taşıyan rüzgarda uçuşan muşambaların altında duruyordu. El fenerlerimizi açtık ve sığınağın üstündeki uçuruma doğru yürüdük. Çelik kapı nükleer bir patlamaya dayanacak şekilde yapılmıştı. Var olan tek yedek anahtarı da bendeydi. Kullanmadan önce kapıya var gücümle vurdum. Ve babama seslendim. Bizi davetsiz bir misafir sanıp vuracağından endişelenmiştim. Eğer kafası karışmışsa ve hala karanlıksa bu gerçek bir olasılıktı. Tekrardan vurdum ve ciğerimdeki son nefese kadar bağırdım. Baba! Orada mısın? Benim Josh! Evelyn de burada! Evelyn bana baktı ve "Seni duyabildiğini sanmıyorum," dedi. Başımı salladım ve tekrar bağırdım. Baba! Şimdi kapıyı açacağım! Buraya en son geldiğimizde on yedi yaşımdaydım. Burada her zaman çok sevdiği özgürlüğünü tehdit eden bir şey vardı ama yine de hiçbir zaman gerçek anlamda özgür olamadı. Tam kapının kilidini açmak üzereyken kız kardeşim elini bileğime koydu. Biliyorsun, dedi. Belki de yetkilileri aramalıyız ve bileğimi elinden çektim ve sus da bana yardım et, dedim ve ağır kapıyı birlikte kaldırdık. İçerideki karanlıktan çok kötü bir koku kaçtı. Bu ölüm kokusuydu. Bunu babamın nasıl avlanacağını ve bir rengeyi leşinin haftalarca arazide çürümesine izin vermeyi öğrenmeyi denediği ve sonunda başarısız olduğu zamanlardan anladım. O zamana kadar kız kardeşim onu ziyaret etmeyi çoktan bırakmıştı. Ona kokunun bana neyi hatırlattığını söyledim. Ve o gömleğiyle burnunu kapattı. Spiral merdivenlerden aşağı indik. Attığımız her adımda sanki parçalanacakmış gibi gıcırdıyordu. Alttaki ışık düğmesine bastım. Tıklama sesi yaşam alanına giden uzun koridor boyunca yankılandı. Ama hiçbir şey olmadı. Hmm. Eski bir kondisyon bisikleti kullanarak şarj ettiği pillerin bittiğini fark ettim. Bu, onun da büyük olasılıkla öldüğü anlamına geliyordu. Jeneratör bozulmuş olabilir, dedim.
Ama belki de burada beklemelisin. Her ihtimale karşı. Anlarsın ya, dedim. El fenerimi önüme tuttum. Işık koridorun sonuna ulaşamayacak kadar zayıftı. Buraya gelirken kendimi hazır hissettim. Üzgündüm. Bir ebeveynin ölümünden sonra hissettiğiniz türden boş bir üzüntü. Hiçbir zaman iyi olamazdı. Ama endişelenmedim. Şimdi ise çocukluğumda koşarak geçtiğim karanlık koridora bakarken ah, gerçekten korkmuştum. Korku bana çocukluğumda gece terörlerinin nasıl başladığını hatırlattı. Karanlıkta her zaman üzerime sinsice yaklaşıyorlardı. Yatak odamın tavanındaki tuhaf gölgelerle birlikte büyüyorlardı. "Oraya tek başına gitmene izin vermiyorum," dedi Evelyn. "Birlikte gidelim." Başımı salladım ve benimle gelmesine izin verdim. Karanlığa doğru yürüdük. Attığımız her adımda kötü koku daha da yoğunlaştı. Kalp atışım da bir o kadar hızlanmaya başlamıştı. Aslında kız kardeşimin de geride kalmamasına sevindim. Sığınak hatırladığımdan çok daha küçük ve çok daha sıkışık görünüyordu. Anılarımla gerçeklik arasında asimetri her şeyi bir şekilde kötü hissettiriyordu. Sanki sığınak gerçeğin sadece bir modeliymiş gibi. Ama değildi. Koridorun sonunda konfederasyon bayrağı bizi karşıladı. Beton duvara asılıydı. El fenerinin sıcak noktasında soluk görünüyordu. Neredeyse bir hayalet gibiydi. Ve elbette birçok bakımdan öyleydi. Çok eski zamanlardan kalma bir hayalet. Ya da belki hayata döndürülen bir ceset. Bir iğrençlik bana her şeyden çok babamı hatırlattı. Özgürlüğü babam kadar övmek ve dünyadaki en az özgürlüğün sembolünü duvarınıza asmak için ciddi anlamda kafanızın karışmış olması gerekir, dedi Evelyn. Özgürlüğünü korumayı o kadar çok istedi ki kendine bir hapishane inşa etti. Bayraktaki ışığı kaldırdım. Geriye sadece karanlık kaldı. Kafasının karıştığı kesin. Ana odaya girdik. Her yer çöp ve pislikle doluydu. Boş bira kutuları ve yiyecek kutuları vardı. Zemin resmen yapış yapıştı. Hiçbir çöpe basmamak için büyük adımlar atmak zorunda kaldık. Bu çok tuhaf. Evelyn el fenerini küçük yemek masasına doğrulttu. Bak! Daha ne demek istediğini anlamadan tüylerim diken diken oldu. Kafamı çevirip baktığımda masa üç kişilikti. Birkaç saniye hiçbir şey söylemedim. Gördüklerimi sindirmeye çalıştım ve tam konuşmak üzereyken kız kardeşim sözümü kesti. Burada onun yanında kim vardı? Ee, işte bunu bilmiyoruz diye başladım. Yani eski tabakları masanın üzerinde bırakmış olabilir ve...
Sığınağın ilerisindeki diğer odalardan birinden yere düşen bir şeyin sesi geldi. İrkilerek birden ışığımı oraya doğrulttum. Ama onu neyin yaptığını göremedim. "Baba!" diye bağırdım. "Benim Josh! Orada mısın?" Hiçbir cevap yoktu. Josh. Korkmaya başladım, diye fısıldadı Evelyn. Bir şeyler, bir şeyler doğru değil. Ne söylediğini sadece belli belirsiz duydum. Odaklandığım şey başka bir şeydi. Odanın diğer ucundaki duvarda bir şey vardı. Bunun orada olmaması gerekiyor. Yavaş yavaş oraya doğru yürüdüm. Radyoda bahsettiği şey bu olsa gerek. Babam her ne sebeple olursa olsun bir beton tabakasını kesmiş ve arkasında paslı metal bir kapı ortaya çıkarmıştı. Aralıkta duruyordu. İçeriden ılık, küflü bir esinti çıktı. Ben fenerimin arkasıyla kapıyı dikkatlice açarken kız kardeşim yanıma geldi. Kalbimi resmen boğazımda hissettim. Kız kardeşimin neredeyse gözyaşları içinde gitmemiz için yalvardığını duyabiliyordum. Ama kapının arkasında ne olduğunu bilmem gerekiyordu. Burada ne olduğunu anlamam şarttı. Tanrı aşkına! Evelyn omzumun üzerinden baktı. Bu neden burada? Kapının arkasında süpürge dolabı büyüklüğünde bir oda vardı. Zeminin ortasındaki yuvarlak delik dışında dikkat çekici bir şey yoktu. Işığımı oraya tuttum. Ama dibini göremedim. Tam olarak bir insana yetecek kadar büyüklüğü olduğunu düşündüğüm sırada kız kardeşim şöyle söyledi. Düştüğünü mü düşünüyorsun? Alnımdan ter damlaları çukura düştü. Başımın döndüğünü hissettim ve içeri düşeceğimden korkarak geri çekildim. Kız kardeşim içi çürük fasulye dolu bir kutu alıp çukura attı. Kutu aşağı düşerken bir duvardan bir duvara çarpıyordu. Sesi biz artık duyamayana kadar azaldı. Alt tarafa indiğine dair hiçbir belirti yoktu. Elimi uzattım ve açıklığın üzerinde tuttum. Oldukça sıcak, dedim. Havadan bahsediyorum. Belki de düşmüştür. Evelyn neredeyse ikna olmuş gibi geri çekildi. Lütfen artık buradan çıkabilir miyiz? Diyerek koluma uzandı. Polisle birlikte dönebiliriz. Lütfen Josh. Babam bunu bulduğunda hava karanlık değildi, dedim. O bu deliği gördü. Josh, lütfen. Bana düşünmem için biraz zaman ver, tamam mı? Umutsuzca onu bulmayı umarak diğer odalara giden koridora doğru yürüdüm. Nedense onu görmek benim için çok önemliydi. Merak etmeden yapamıyorum. Onun gerçekten öldüğünü bilmem gerekiyor. Ben sadece el fenerimi yanlışlıkla koridorun ortasındaki yere doğrultup bir çift ayağı açığa çıkardıktan sonra kendimi durdurdum. Sanırım onu buldum. Cesedin yanına koştum.
"Bekle!" diye bağırdı Evelyn ve yalnız kalmamak için gönülsüzce beni takip etti. Bu babam değildi. Bunu fark edince, bunu fark edince bağırarak kıçımın üstüne düştüm. Aklım az önce gördüklerimi idrak edemiyordu. Tamamen içgüdüsel olarak dönüp kaçmaya çalıştım ve kız kardeşime çarptım. Beni yakaladı ve tuttu. Yerdeki cesede bakarken elleri omuzlarımda kontrolsüz bir şekilde titreyerek ağlamaya başladı. "Aman tanrım," dedi. "Bu nasıl mümkün olabilir? Sensin! Yerde yatan sensin Josh! Ah, hadi buradan defolup gidelim," dedim. Bunu açıklayabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Ve zihnim sonsuz bir döngü içinde hareket etmeye çalıştıkça içimdeki korku daha da büyüyordu. Paniğe kapılmadan önce cesede küçük bir bakış attım ve kız kardeşim haklıydı. Yarı çürük yüz benimkinin aynısıydı ve alnının ortasında bir kurşun deliği vardı. Yaşam alanında tökezleyerek ilerledik. Sandalyeleri devirdik. Ve tam bu karmaşanın içinden çıkmak üzereyken az önce kaçtığımız koridorda tanıdık bir ses yankılandı. "Josh!" Bu babamın sesiydi. İkimiz de olduğumuz yerde durduk. "Sen olduğunu biliyorum. Josh! Baba!" Ben de bağırdım. "Neler oluyor burada? Merak etme!" Sanki sığınağın diğer ucundaydı. Muhtemelen deponun içindeydi. O orospu çocuğunu öldürdüm. Gözlerinin arasına kurşun sıktım. "Çık oradan!" diye bağırdım. "Gitmemiz gerekiyor baba, burası güvenli değil." Ve birden bir sessizlik oldu. Evelyn bana baktı. "Bir şeyler ters gidiyor," dedi. Onun babam olduğunu düşünmüyorum Josh. "Baba!" diye bağırdım. "Bir rafın altında sıkışıp kaldım. Yardıma ihtiyacım olacak oğlum," diye bağırdı babam. Kız kardeşime döndüm. "Sen geri dön. O yaşlı piçi oradan çıkaracağım. Arkanda olacağız, tamam mı?" Bir düşünsene Josh. Evelyn bana yalvarmaya başladı. Sen onun bir rafın altında sıkışıp kaldığını mı düşünüyorsun? Az önce gördüğümüz şeyden sonra sence gerçekten de bir rafın altına sıkıştı mı? Bunu gerçekten böyle olduğunu mu düşünüyorsun? Evelyn'i dinlemedim. Dinleyemedim. Az önce gördüklerimizden sonra bile kız kardeşimin önerdiği kadar tuhaf bir şeyi düşünmeye cesaret edemedim. Gerçekliğe dair tüm varsayım katmanlarıma nüfuz edemeyecek kadar zoraki ve inanılmazdı. Bu olamazdı. Çünkü olamazdı işte. Bu yüzden tekrar koridorda koştum. Ve kız kardeşime yüzeye çıkıp bizi orada beklemesi için bağırdım. "Geliyorum baba, dayan!" Sadece yüzümü taşıyan cesedin üzerinden dikkatlice geçmek için yavaşladım.
Belki de bunun sadece bir tesadüf olduğunu düşündüm. Bana benzeyen bir hırsız falan. Sonuçta yüzü çürümeye başlamıştı. Açıkçası ben değildim. Kendimi aptal gibi hissettim ve bunun burada karanlığın yeniden canlanmasına dair çocukluk korkum olduğuna neredeyse kendimi inandırdım. Ve sonra tam bir koridorun sonundaki küçük bir odanın içindeki küçük kompost tuvaletinin yanından geçmek üzereyken durdum. Titremeler tüm vücuduma yayıldı ve beni felç etti. Babam tuvalette oturuyordu. Silahı hala tetik parmağında asılıydı. Ve <sighs> söylemesi gerçekten zor. Beyni arkasındaki duvara sıçramıştı. Kanlı kaplı günlüğü kucağındaydı. Josh! Babam karanlıktan tekrar bağırdı. Bana yardım et! Hem korku hem de kafa karışıklığı nedeniyle olduğum yerde donup kalmıştım. Herhangi bir karar kesinlikle veremiyordum. Hadi sene Josh! Diye bağırmaya devam etti babam. Yardımına ihtiyacım var oğlum. Kimin kim olduğunu bilmenin hiçbir yolu yoktu. Babamın cansız bedenini izlerken yardım için bağıran sesini duyduğumda içimde mutlak bir korkudan başka hiçbir şey yeniden canlanmadı. Yavaşça babamın kucağındaki günlüğe uzandım. Ve bu duruma biraz da olsa ışık tutacağını umarak onu aldım. Kız kardeşim çığlık attığında kapıyı açmak üzereydim. Bu sefer doppelganger'ımın cesedinin üzerinden atlayarak geri koştum ve onu ana odanın köşesinde bir şeye bakarken buldum. Sana söylemiştim, dedim ama fikrimi değiştirdim. İyi misin? Ne oldu? Bu benim, dedi. Köşede çıplak, cansız bedeni sürünmüştü. Başı öyle bir dönmüştü ki boynu kırılmıştı. Burada gerçekten çok kötü bir şey oluyor, dedim. Görünüşe bakılırsa babam uzun zaman önce kendini başından vurmuş ama yine de yardım için bağırmaya devam ediyor. Hadi hemen arabaya dönelim. Sığınaktan olabildiğince hızlı bir şekilde uzaklaştık. Ve hala hayatta olan, artık o her neyse, yardım için bağırıyordu ve onu orada bıraktık. Kız kardeşim birkaç gün bende kalmakta ısrar etti. Onun etrafımda olmasını umursamadım. Kimsenin anlayamayacağı bir deneyimi paylaştık ve travmanın üstesinden gelmek için birbirimize ihtiyacımız vardı. Babamın günlüğünü açacak cesareti toplamam bir gün sürdü. Her şey onun her zamanki dengesiz komplo teorileriyle başladı. Yanlarından geçip gittim. Sonunda sadece kısa notlar almıştı.
Gizli bir kapı buldum. Derin bir çukur. Muhtemelen eski siyah projenin kalıntıları. Evelyn ve Josh beni uyandırdılar. Sürpriz bir ziyaret. Geldiklerini duymadım bile. Bu çok garip. Onlarla akşam yemeği yedim. Bir şeyler ters gidiyor gibi görünüyor. Bunlar onlar değil. Beni okunamayan bir kısım vardı ve devamında yapmaya çalıştılar. Tanrı yardımcım olsun. Bunlar onlar değil. O orospu çocuğunu gözlerinin ortasından vurdum. Şu anlık banyoda saklanıyorum. Bu muhtemelen benim son girişimim olacak. Beni affet. Kanla sırılsıklam olmuş sayfadaki son yazıyı okurken tüylerim diken diken oldu. Evelyn'e benzeyen her neyse ona zarar veremedim. Hala içeride bir yerde dolaşıyor. Tek kurşunum kaldı. Bana bu iğrenç şeyi yapmasına izin vermeyeceğim. Beni affet. Kız kardeşim saatlerdir mutfakta yemek pişiriyor. Az önce mutfaktan bana seslendi. Josh! Buraya gel. Sana bir şey göstermek istiyorum. Video ve olay hakkındaki görüşlerinizi veya önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizler de bana ait olan Paranormal Hikayeler T R isimli Reddit sayfamda başınızdan geçen korkunç, paranormal veya kurgusal korku hikayelerinizi paylaşabilirsiniz. Belki de bir sonraki videoda senin hikayeni seslendiriyor olurum. Bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz fazlasıyla yeterli. Bir sonraki görüşmemize dek kendinize çok dikkat edin.